Güneş bize en yakın yıldızdır. Güneş kendi ekseni etrafında dolanır. Güneş saat yönünün tersine doğru döner. Güneş küreye benzer. Güneş bizim ısı ve ışık kaynağımızdır. Güneşe çıplak gözle bakamayız. Güneşe koruyucu gözlüklerle bakmalıyız. Dünya kendi ekseni etrafında döner. Güneşin etrafında dolanır. Dünya kendi etrafını yirmi dört saatte döner. Güneşin etrafını üç yüz altmış beş gün altı saatte döner. Ay dünyanın uydusudur. Dünyamıza en yakın gök cismidir. Ay kendi ekseni etrafında döner. Dünyanın etrafında dolanır. Ay dünya ile beraber güneşin etrafında dolanır. Ay yirmi, ay kendi ekseni etrafını yirmi yedi, dünyanın etrafını yirmi yedi günde, güneşin etrafını üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Ay güneşten aldığı ışığı dünyamıza yansıtır. Bu yüzden geceleri dünyamız aydınlıktır.